Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta Murder Mystery ikideyiz. Bugün yanımda kimler var? Hemen bir yok zamanlı oğlum. Mehmet var. Panda Sado. Hoş geldin. Ola ola. Miraç var. Can var. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoma like atmayı unutmayın. Seviyorum. Bir de yeni kıyafet nasıl arkadaşlar? Panda abi yazıyor ve Panda abi Muhammed. Muhammed yok arkadaşlar. Sadece Panda abi. Allah Allah, şimdi bir ilerleyelim. Uzun zamandır yani bir iki üç gündür biraz Roblox, Roblox videoları atmıyorum. Yani soracak olursanız biraz iş mi var, tamam mı? Yani öyle biraz zorlanıyoruz bugünlerde. Zaten yine görüyorsunuz. Masumuz. Bu arada Can sen ölmüşsün, evet sen ölmemişsin. Allah Allah. Bu arada e, katili yazmayın, e, katili yazmayın, e, söylemeyin, chat'e de yazmayın. Mesela ben öldüm. Kimse. Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldin. Benim kombin de iyiymiş. Ya şu Murder Mystery'e sesleniyor buradan. Ya şu e, şeye bir parkur getirin bu oyuna ya. Böyle birisi öldüğünde mesela şu taraflara bir eklesiniz. Kazanmışsın, bravo. Bu arada kılıç aldık, kılıç. Harita seçelim, harita seçin. Ee, bir dahaki soru haritaya bir harita seçin. Video öncesinde bir iki el oynadık. Katil olamam bu sefer. Yani olmam. Şimdi bu sis ne burada? Allah Allah, gidin. Mehmet Pro Panda takip etme, vururum ha. Vururum, yaklaşmayın. Bekliyorum Mehmet Pro Panda'yı. Allah Allah.
Evet, sanırım sensin Mehmet. Panda sever. Mehmet. Mehmet Pro Panda. Kimin katil olduğunu sanırım çözdüm. Ama iki o şu an ne yapıyor bilmiyorum. Burada bir şehitimiz var. Aha Miraç, Miraç. Pan, pan. Allah Allah, bura kapalı. Ya bura kapalıydı arkadaşlar, gördünüz siz. Ee, arka kameradan böyle bakıyordum, gözükmüyordu. Yapacak bir şey yok. Noob'uz biz biraz. Ee, gerçeğini söyleyecek olursak noob'um. Nedense Mehmet'e gidip noob'um ya. Harita seçin. Harita seçin. Haritayı seçin. Ee, bu olsun. Ya da bu bu. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Tamam. Şimdi biz bir gidelim artık tünellerden mi? Tünellerde mi öleceğiz? Dışarıda mı öleceğiz? Sonumuz hayırlı uğurlu olsun. İlla öleceğiz bir. Biz bu hayatta biz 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 bu hayatta bir tane söyleyeyim neyiz? Bir havucuz. Havuç. Miraç git buradan Miraç. Vallahi şimdi benim kellemi kopartırsın. Cına! Allah Allah, Mehmet Propanda öldürme yahu. Can çabuk Mehmet Propanda öldür. Çabuk. Söylemeyeceğim ya, yanlışlıkla ağzımdan çıktı. Yok. Miraç Miraç gördü. Mehmet Propanda Can'a bir vuruş.
Aha panda Sado. Panda Sado acele et. Hayat. Dur dur şöyle bir katil izleyelim. Kendimizi tek izli. Kendimizi tek videolar çıkartmıyoruz. Sizleri de çıkartıyoruz. Emeklerimiz boşuna gitmesin. Ya can Allah aşkına benim dediğim gibi değil mi? Mesela şu M M ikiye şu taraflara bir tane parkur yapsalar iyi olmaz mı? Bu arada sen ölmedin mi? Mesela e, video çeken zaten durdurma e, yapabiliyorlar ama ben daha fazla durdurmayı bilmiyorum. Yani yok, yapamıyoruz e, Windows G ile. E, şey arkadaşlar mesela birisi ölsün mesela e, o zamanda mesela gitsin bir parkur yapsın arkadaşlar. Mesela şu taraflara bir yerlere yapsınlar. Bir dakika. Mesela şu kapı neden burada? Buradan direkt bir tane parkur kapısı yapın, tamam mı? Oradan içeri gidelim bir parkur yapalım. Yani böyle gerekmeli. Böyle oyunlar. Güzel bir oyun. Böyle biraz güzel güncellemeler getirseler gayet güzel olur bence. Yani benim dediğim böyle olur. Bir chat'e bakalım. Süre var, süre var Sado. Süre var, süre. Süre var değil mi? Ee, bir chat'e yazın. Süre var mı bu oyunda? Hakikaten hiç gazıma çekmemiş bir şey. Süre var mı oyunda? Varmış. Bravo, bravo prosun. Rol çekilişinde gelin. Rol çekilişinde gelin bu arada.
Allah Allah. Gidin peşimden. Son el mi? Senin kaç, kaç dakika oldu ki? Benimki dokuz. Öldürme Mehmet Pro Panda, bak beni buraya sıkıştırdın. Zaten innoyum. Dur Can, ben senin klonun olacağım Can. Ben senin klonun olacağım. Zaten katil değilim ki şu. Geldi. Can ben de sen ben de sen olmak istiyorum. Ben de senden olmak istiyorum. Can bana ben yapayım. Ben yapayım. Error verdi. Evet arkadaşlar bakıyoruz. Ne oldu? Error. Benim kafama ne oldu? Kafam. Bilmiyorum ki. Kafam düzelsin. Ya abicim. Kim katil? Ya Miraç. İnsan biraz bir ne yap ne diyeyim ki ya. O iyi oldu, iyi oldu. Ben de sona diyorum ya. Yeter. Uzun olmasın fazla. Hangisi? Karakol bir yapın. Ee, ilk defa kara, kara, karakol seçiyorum videolar için. Son el. Bu arada son ben hiç katil olamadım video içerisinde. Ben de şerif oldum. Ve yine masum. Keşke böyle kırpma olsaydı, şuraya bir kırpma.
Ya benim şöyle bir arkadaşlar. Mavi bir tane şapka bulun bana, tamam mı, bugünlerde. Bugünlerde yine bir Robux alacağız. Şimdi bir böyle bir mavi şapka. Allah gözün çıksın. Bu kim? Oğlum bu nasıl hızlı koşuyor? O nasıl hızlı koşuyor? Ya Cüneyt ölmüş. Herkese bay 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 arkadaşlar. Online bekliyorum ha. Gelmezse küserim. Bu arada kombine de bir, bir, bir üzerinden bir üzerin yapın. on üzerinden ben bir sekiz veriyorum ya da yedi veriyorum. Biraz kötü olmuş. Şapka yakışmamış. Öyle mesela e, yürüme efekti almak istiyorum. Yürüme, alacağız iki yüz elli Robux'a inşallah alacağım. Ama şimdi değil, bir biraz yapalım, bir biraz. Dizaynım olsun. Hadi arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Seviliyorsunuz.